Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Eskişehir'e geldik.
Sizin için geldik değil mi oğlum?
Sizin için, sizin için geldik.
Sazova Parkı'na geldik şimdi. Ve burada masal gemisi var.
Evet.
Korsan gemisi gibi. Şimdi Ahmet bize onu gezdirecek.
Evet.
Haydi bakalım önden Ahmet.
Orada görüşürüz.
Hadi devam ediyoruz. Çekimeye devam ediyoruz. Hadi bakalım. Şeyde şuradan köprüden gidelim.
Ver telefonu.
Hadi yürü bakalım.
Orada havuz var.
Oo. Dikkatli olmak lazım.
Hav havuzu da çek.
Çekiyorum onu da. Oo, çok büyük bir gemi ya. Burada da kim var mı? <laughs> Anne ne? Anne takla. Evet. Aa bak burada kurtarma filikalar da var burada. Böyle acil durumda bunu gemiye atıyorlar. Buna atlıyorlar. Yedek böyle. Ufak sandal bu da. Hmm. Dümen, dümen nerede? Geminin dümeni nerede Ahmet?
Şurada.
Çabuk dümene çıkmamız lazım. Çabuk çabuk çabuk. Buradan ben çekiyorum seni. Hadi çık bakayım. Hadi. Dümenden oradan bize poz ver. Hadi bakalım. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Dümene çık dümene, hadi dümene çık. Haydi bakalım. Ha, gel sen de. Tamam. Şimdi sen de çevireceksin dümeni, tamam mı? Hadi bakalım. Geç hadi oğlum sen de. Sen de çevir oğlum. Ahmet,
Yukarı çıkalım.
Ahmet geç Ahmet.
Öne mi arka tarafa mı? İsterseniz o tarafa çıkın.
Ama herkes kaptan burada.
İkisine de. Hadi bakalım.
Ahmet ge geç dümene, geç dümene, geç dümene sen de. Haydi.
Hadi çıkın, ben buradan fotoğrafınızı çekeceğim.
Yelkenler fora, hadi bakalım. Kaptan. El salla bakalım oradan bize bir. Tamam. Kapatıyorum artık, yeter bence.